Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün geçmişten günümüze tarih boyunca kullanılan ve gerçekten ilginç olan 10 farklı eldiveni keşfedeceğiz. Eğer siz de farklı ve sıra dışı eldivenleri merak ediyorsanız videomuzu izlemeye devam edin. Hadi başlayalım. Orta Çağ zırh eldivenleri. Orta Çağ'da savaşçılar için tasarlanan zırh eldivenleri metal parçalardan yapılır ve elleri savunmada korur. Bu eldivenler tarih boyunca dövüşçülerin en önemli koruyucu ekipmanlarından biri olmuştur. 18. yüzyıl Fransız moda eldivenleri. 18. yüzyılda Fransız aristokrasisi eldivenleri sadece bir koruma aracı değil, aynı zamanda zarafetin bir sembolü olarak kullanılıyordu. Dantel ve ipekle süslenmiş uzun eldivenler moda dünyasının vazgeçilmez parçalarından biriydi. Buz hokeyi eldivenleri. 20. yüzyılın başlarında buz hokeyi gibi sert sporlar için tasarlanan eldivenler oyuncuların ellerini darbelerden koruyacak şekilde tasarlandı. Bu eldivenler zamanla daha dayanıklı ve ergonomik hale geldi. Yıldız Savaşları Darth Vader eldiveni. Sinema tarihinin en ikonik karakterlerinden biri olan Darth Vader'ın eldivenleri hem şık hem de tehditkar bir hava yaratıyordu. Bu eldivenler film kostüm tasarımının ne kadar yaratıcı olabileceğini gösteriyor. Punk Reku deri eldivenleri. 1970'lerin sonlarından itibaren punk rock kültürünün simgesi haline gelen deri eldivenler asi bir tarzın ve özgürlüğün sembolüydü. Sivri metal detayları ve kesik parmak uçlarıyla özgün bir stil oluşturmuştu. Astronot eldivenleri. Uzayda yaşamı mümkün kılmak için tasarlanan astronot eldivenleri son derece gelişmiş teknolojilere sahip, hem koruyucu hem de uzaydaki el hareketlerini en iyi şekilde yapabilen bu eldivenler insanlık için büyük bir başarıydı. LED ışıklı eldivenler. 2000'lerin başında popülerleşen LED ışıklı eldivenler gece partileri ve etkinlikleri için harika bir trendti. Renk değiştiren ışıklar eldivenleri bir moda aksesuarı haline getirdi. Kış sporları eldivenleri. Kış sporları için tasarlanan eldivenler soğuktan korunmak için özel yalıtım malzemeleriyle üretilmiştir. Kayak, dağcılık gibi aktivitelerde kullanılan bu eldivenler zamanla daha hafif ve su geçirmez hale geldi. Sanal gerçeklik VR eldivenleri. Teknoloji ilerledikçe sanal gerçeklik deneyimleri daha gerçekçi hale getiren VR eldivenleri ortaya çıktı. Bu eldivenler kullanıcının ellerini sanal dünyada etkili bir şekilde kullanılmasını sağlıyor. Çift parmak eldivenleri. Son olarak bu eldivenler her bir parmak için özel delikler bulunan ve parmak uçları serbest kalan eldivenlerdir. Geleneksel soğuk hava eldivenlerine alternatif olarak tasarlanmıştır ve kullanımı oldukça rahat bir modeldir. İşte geçmişten günümüze ilginç eldivenlere her biri hem tarihi hem de kültürel açıdan büyük bir öneme sahip. Peki ya siz bu eldivenlerden hangisini en ilginç buldunuz? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.